Arkadaşlar merhabalar. E, arkamda görmüş olduğunuz aracın kalorifer peteğini temizleyeceğim. E, araçta ısıtmama problemi vardı. Bunun için ben aracın termostatını değiştirdim. E, termostatımızı değiştirdik ancak hala sıcak hava gelmiyor. Muhtemelen peteğimiz tıkalı ve kalorifer peteğini temizleyeceğim. Şimdi kalorifere giden iki tane hortumumuz var burada. Birisi giriş, birisi de geri dönüş, çıkış hattıdır. Bunları çıkaracağım ve aracı çalıştıracağım. Önce giriş ve çıkışın hangi hortum olduğunu öğrenmem gerekiyor. Çalıştır arabayı. Stop et. Stop et. Tamam. Bu giriş, bu çıkış. Tersten hava ve su basacağız. Ee, çıkış hattından su basacağız. Bu sebeple aracı çalıştırıp bunun tespitini yaptık. Şimdi hortumu ver bakalım. Evet, çeşme suyuyla e, giriş hattından değil de çıkış hattından, yani tersten su basacağız. Bunun sebebi şu. E, şimdi giriş hattı burası olduğu için motor içerisindeki tortular, pislikler kalorifer peteğinin giriş hattını tıkıyor. Yine buradan su bastığımızda hiçbir anlamı olmayacak. Çünkü içerideki küçük gözeneklerden, ızgaralardan su geçemeyeceği için, pislikler de geçemeyeceği için haliyle tam anlamıyla bir temizlik yapılmış olmayacak. Bu sebeple çıkış hattından suyu basacağız. E, buradan suyun, e, pis suyun çıkmasını sağlayacağız. E, hortumumuzu takalım yerine. Açıkçası e, ben bu işlemi bir parti tekrarladım arkadaşlar. Şu an ikinci tekrarı uyguluyorum. E, bunu sizlere de göstermek istedim. Hani kalorifer peteğiniz ısıtmıyorsa kışın bu yöntemi yaptırabilirsiniz. Şimdi bu yöntemin şöyle güzel bir tarafı var. E, makineyle temizlendiğinde, kimyasallarla temizlendiğinde kalorifer peteğinde delinme riski olabiliyor. Ancak bu şekilde uyguladığımızda zarar görmüyor diyebiliriz. Biliyorsunuz ki kalorifer petekleri delindiğinde bazı araçlarda içerideki göğüslük komple sökülüyor. Bu da aracın iki üç gün sanayide kalmasına sebep oluyor. Ayrıca yüksek maliyetlere çıkıyor. Bu uygulamamız e, sorunsuz ve zararsız bir uygulama olduğu için bu şekilde yapıyoruz. Şimdi hortumu taktık. E, şimdi suyu açalım. Bakın bu şekilde tersten havayı vuruyorum. Pardon, suyu vuruyoruz. Ve giriş hattından suyun devirdem yapmasını, çıkmasını sağlıyoruz. Yani bu yöntemle ben birçok aracın kalorifer peteğini temizledim ve çok da güzel sonuçlar aldım. E, bunu kendi aracımda da uygulamıştım ben daha önce. Aç suyu bir daha.
Kapat. Aç. Kapat. Bakın su tertemiz akıyor. İlk uyguladığımda buradan o kadar çok pislik çıktı ki e, tabii bunu kayda alamadım. E, videoyu çekip de nasıl yapıldığını sizlere göstermek istediğim için kirli halini maalesef e, gösteremedim arkadaşlar. Aç bir daha suyu. Kapat. Evet, şimdi hava basacağız yine tersten. Hava tabancasını ver. Tersten yine hava basacağız. Tazikli hava. Koy bez ucuna. Tek parça, tek parça. Tamam. Tersten bir hava basalım. Bakın o bölüm zaten tam görünüyor mu bilmiyorum ama. Al. Evet, aracımızı çalıştırdık. Motor sıcaklığını yükselttik. Ve kalorifer peteğimizi açıyoruz. Peteği açtığımızda eskisinden daha iyi üflediğini söyleyebilirim. Yani eskisinden daha çok sıcak geldiğini söyleyebilirim. Yani bayağı bir fark etti arkadaşlar. Belki yani sıfır takılan petek kadar olmayabilir ama yani basit ve ucuz bir yöntemle bu şekilde temizlenip araç kullanılabilir tabi isteğe ve tercihe bağlı olarak. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.